İyi akşamlar Berk Bey. Nasılsınız?
Nasılsın, iyi misin?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Çeşme Alaçatı'da tatil devam ediyor.
Ya devam, devam ediyoruz işte. Yemek yedik şimdi. Bir arkadaşımızın doğum günü, oraya doğru gidiyoruz.
Afiyet olsun. Selin Hanım biraz daha artık konuşkan oldunuz mu bizlerle? Nasıl gidiyor sizin projelerinizde? Güzel şeyler yapıyorsunuz. Sosyal medyada çok takip ediliyorsunuz, çok seviliyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Evet, yani devam ediyor projeler. Şimdi tatil yapıyoruz. Bir süre daha buradayız.
Evet daha ne-
Sonra İstanbul'a dönünce artık devam edeceğiz işlere.
Sizin de dizi zaten sezon finalinde.
Ediyor, ediyor, evet. Sezon finali. Güzel bir sezon geçirdik.
Evet.
Ee, inşallah.
Güzel ve e, hiç bahsedemedik Gönül Dağı'ndan. Çok güzel reyting.
Evet, hiç sormadı ya şimdi.
Evet işte çok böyle fırsat olmadı. Yeni bir aşk yakalayınca Gönül Dağı'nda çok güzel reytinglerle sezon finali yaptı.
Hiç Eyvallah. Evet.
Çok muhteşem bir çıkış ya- yakaladı dizi. Siz neler söyleyeceksiniz?
Valla dediğin gibi çok güzel bir sezon geçirdik. Çok yorulduk. Çok da güzel bir sezon geçirdik. Vallahi şükür izlendik de, sevildik de. Ee, işte sezon finali yaptık. Şimdi Ağustos'un ikinci haftası büyük ihtimal sete çıkacağız. Ee, bu arada da tatilde de işte beraber e, bol bol tatili değerlendirmeye çalışıyoruz ya. Sağ ol.
Daha fazla tutmayalım.
Eyvallah. Sağ ol. İyi tatiller.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Eyvallah.
Teşekkürler.
Sağ ol.